Değerli arkadaşlar, bugün doğal alanlarda e, yabani pancar olarak bilinen, yine toplanıp pazarlarda satılan e, pazı bitkisi son dönemlerde bahçelerde yetiştiriciliği de yapılıyor. Çünkü çeşitli şekillerde kullanım alanı var. Arkadaşlar, pazı bitkisi e, genellikle sarma olarak yaprakları kullanılıyor ve çok lezzetli. Ayrıca içerisinde çok yüksek miktarda demir elementi bulunduğundan dolayı kansızlık içinde faydalı, şifalı bir bitki. Sarması nasıl yapılır arkadaşlar? Kaynar suya batırılıp hafif yumuşaması sağlandıktan sonra şu görmüş olduğunuz orta damar kısmı bir bıçak yardımıyla alınıyor ve içerisine hazırladığımız zeytinyağlı veya kıymalı iç malzemesini koyup sarmasını bu şekilde yapabiliyoruz. Taze olarak bu küçük küçük doğranıp yeşil salatalarda kullanılabiliyor. Çok lezzetli, aynı zamanda salatalarımıza şifa katıyor. Yine arkadaşlar suda haşlayıp yaklaşık beş dakika haşladıktan sonra bunu sıkıp suyunu süzdükten sonra üzerine zeytinyağı ve yoğurt dökerek çok güzel bir meze yapabiliriz. Aynı zamanda yine haşladıktan sonra hafif yağda kavurup üzerine yumurta kırabiliriz. Değerli arkadaşlar, bütün bunlarla birlikte bunu küçük küçük doğrayıp peynirle veya kıymayla yine böreklere iç malzemesi olarak da e, kullanılabilecek bir yapıda. Çorbası çok güzel arkadaşlar. E, hafif suda haşlandıktan sonra yağ, e, yine salça ilave edilerek e, bunun çorbası da yapılıyor. İşte birçok şekilde kullanılan bu doğal bitki e, doğada kendiliğinden yetişen yabani bir yapıda ve hiçbir ücret ödemeden toplayıp az önce anlattığımız şekliyle birçok farklı yemeğini yapabiliriz. İşte siz de doğada gördüğünüzde pazı bitkisinin faydalı ve şifalı olduğunu, aynı zamanda yenilebilir ve birçok şekilde yemeği yapılabilir olduğunu bilmenizi isteriz.